Hepinize selam dostlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kaldığımız yerden Hof Bergmann'ın otuz altıncı bölümünden devam ediyoruz. Yine bundan önceki bölüm normal video oldu. Canlı yayın olmadı. Gerçi arada bir video şeyi kaymış olabilir. Hem canlı yayında yapıp hem de video olarak çektiğim için. Orada bir ufak otuz üç vardı sanırsam. otuz dört otuz beş bir canlı yayın kaymış olabilir. Cumartesi olan e, yayın. Şöyle bir bakayım yine tekrardan bir hemen burada şey yapayım da. otuz dört otuz beş. Ee, yirmi iki Kasım, yirmi Kasım. Tabi bu ne oluyor? otuz beş olmuyor o zaman bu. otuz dört, otuz üç. Ufak otuz dört iki tane var. beş, otuz altı. Şu otuz altı oluyor sanırsam. Yani kısacası biz otuz yedinci bölümde filanız yani abi. Öyle söyleyeyim. otuz altı oluyor. Ee, onu düzelttim ben. Bu da otuz yedinci bölüm olarak olmuş oluyor yani şu anda. otuz yedinci bölümdeyiz. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde biz yine çiftlik işleriyle filan uğraştık canlı yayında. Ee, hem canlı yayın hem video olarak oynadığımız için haritayı bazen serideki bölüm şeylerine şaşırabiliyorum, karıştırabiliyorum. Onu baştan söyleyeyim. Bunun için kusura bakmayın şimdiden ama oynatma listesinde adam akıllı büyük ihtimalle dizilmiştir o. Herhangi bir problem olacağını zannetmiyorum. Şimdi bizim bu tarlaları biz canlı yayında falan sürdük ekstra olarak. Yine e, sürülmesi gerekeni sürdük, işte e, sarılması gerekeni sardık. Şu anda yüzde doksan ikilik bir verimde üç tarlada buğday ekili. Normal arkadaki altı numarada bir ayrıyetten biz dokuz numaralı tarlayı satıp altı numaralı şu karşıdaki tarlayı aldık abi. E, yani şurası dikine böyle hesap edersek üç tarla da bizim şu anda. üç tarlayı da abi aldık, ektik ve şu anda hasadını yapmasını bekleyeceğiz ama hasada yine geçmeyeceğiz. Burası yüzde yetmişte kalmış. Burası ne istiyor? Bazı yer, yani burada gübre, ikinci gübre atacağız buraya. Diğer tarafı yüzde yüz gübre dedim. Burası, burası yüzde yüz gübre ama bu taraf yüzde elli gübrede kalmış. Buraya bir gübre atacağız tekrardan. Bulamaç atarız büyük ihtimalle. Hatta ben buraya bir tane traktörü götüreyim bırakayım otomatikte. E, bulamacı çeksin atsın abi bulamacını. Hatta e, ya bir tane aslında benim bayağı bir gübrem oldu abi. Bayağı bir katı gübrem oldu. Katı gübremi ben biraz harcamak istiyorum. O yüzden bir tane katı gübre dağıtıcı almam gerekiyor abi. E, şöyle bir bakalım gübre dağıtıcılarına. Biliyorsunuz borcu da biraz kapattık. altmış yedi bine kadar düşürdüm ben borcu. Güzel bir borç limitine kadar yakaladım. Yaklaşık bir otuz milyona yakın bir para. otuz milyona yakın bir borç ödedim ben. Bayağı uğraştım ama onu söyleyeyim başta. Bayağı vaktimi aldı. Doğal serpicilere bakalım şimdi. Ortalama bir doğal e, şey normal gübre serpici alacağım ama şu el, bu kurtarır diye düşünüyorum bizi. Ne kadarmış? iki buçuk milyon civarında bir para istiyor. Şöyle iki buçuk milyon çekelim. Yine yetmiş milyona yakın geldi. Ama satılacak ürünlerimiz var. E, o yüzden korkmuyorum. Sığır eti var. Hayvanlar altmış aya geldi tekrardan. altmış ayda satılacak hayvanlarım var. Onları satacağım. Şöyle bakayım içeride ne varmış. Sığır eti, marul ve manda mozzarellası üç yüz elli beş kalmış. Tereyağı falan bitmiş. Ama büyük ihtimalle diğer tarafta bizim manda mozzarellasını ürettiğimiz yere ben canlı yayında süt götürdüm. Orada yeni ürünler çıkmıştır diye düşünüyorum. Gidip bakacağız. Bizim bu şey vardı hatırlıyorsanız. Hayvan barınağı vardı. Hayvan barınağına biz e, buradaki çıkan etleri götürüp oradan gübre alıyorduk. Oradaki tank da biraz yarılanmış hemen hemen nereden baksanız. Oradaki gübreyi de alıp bu tarafa getireceğim. Gübrede kullanacağız o gübreleri. Onunla gitmişken de mandıraya bakarız abi. Manda mozzarellası çıktıysa veyahut da tereyağı çıktıysa alırız. Ayrıyetten bir de bölümde, yani canlı yayında daha doğrusu, birkaç tane keçi sütü alıp biz keçi sütünden keçi peyniri ürettik. Yuvarlak bir topaç olarak çıkıyor. Eğer izlemediyseniz sağ üst kısmına çıkacak ünlem işaretine tıklayarak bir önceki bölüme gidebilirsiniz. Oraya koyacağım canlı yayın linkini. Oradan da takip edebilirsiniz.
Yani videolarda hemen hemen yakın zamanlarda tekrardan ben de gösteririm nasıl bir şey olduğunu, çok merak ediliyorsa eğer canlı yayını ben izleme fırsatınız yoksa ya da yani canlı yayın geçmişini izleme fırsatınız da yoksa herhangi bir videoda yine denk gelir görürüz abi. Onun haricinde yine ufak ufak gelişmeler yapacağız. Biliyorsunuz bunun şeyi çıktı artık, bir nokta üçü çıktı yakın bir zamanda. Oraya geçecek olursak bile şöyle söyleyeyim, buradaki haritanın üzerine kuramıyoruz onu maalesef. Buradaki ekipmanların aynısını, var olanları borcuna kadar hepsini ben tekrardan bir nokta üçüne çıkar geçirmem gerekiyor. Orada çünkü şey filan geldi. Ekmek fırın yapma filan muhabbetleri geldi. Ayrıyetten yeni yapılar geldi. Farklı ürün seçeneği geldi. Yakın zamanda paylaşılacak ki zaten elimde şu anda benim bir ve üçü var. Hani paylaşılmadığı halde bende şu anda var ama bunu taşımam gerekiyor. O haritayı kırıp kurup bu save'i bozmadan onu taşımam gerekiyor. Boş bir zamanda yapacağım ama bu hafta mı olur bilmiyorum, bakacağız. Onu baştan söyleyeyim. Hani genel olarak izlemediyseniz Enes abinin kanalına gidip oradan izleyebilirsiniz. Enes Eker elli dokuz son güncellemeyle ilgili bir video çekmişti orada. Onun bir videosu var. Oraya da bakabilirsiniz. Biz daha geçemedik o tarafa. Ee, şimdi buradaki gübre yükleyiciye biz gübremizi yükleyeceğiz. Bu gübreyi ben atacağım tarlaya. Hatta iki dakika atarız. Gübreyi alacağız. Daha sonrasında ben tekrardan tarladaki e, buğday çıkan şeyleri hasat ederim abi ben. Onu videoda göstermem. Ben kendim hasat ederim. Hasadını yaptıktan sonra çıkan buğdayları siloya falan atarız. O çok dert değil. Yine klasik bir silo işte buğday hasat muhabbetleri yapacağız ama e, ondan sonra artık bu bölümde olmasa bile bir sonraki bölümde on dokuz milyona yakın bir kredi çekeceğim yine. on dokuz küsürata yakın bir kredi çekeceğim abi. Çıkacağım yukarıdaki bu üzüm fabrikası, yani üzümünle ilgili olan bir kısım vardı hatırlıyorsanız. Bunu biz bu arsayı almadan önce hani şuraya alsak nasıl olur gibisinden bir muhabbet çevirmiştik önceki bölümlerde. Orayı alıp artık oradaki işlere de başlayabiliriz dostlar. Oradan yeni hani ne çıkıyor ne bitiyor onu da bir görebiliriz. Ekstra bir gelir daha yakalama şansımız olabilir kendimize. Yani üç dört taraftan gelecek, ekstra her taraftan bize gelecek şeylere açığız abi şu anda. Ne taraftan para kopartabilirsek bizim için o kadar iyi. Para kopartabildiğimiz zaman sürekli artıdayız abi. Şu an gelen para beni eksiye geçirmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Kredi iki yüz kırk küsürken ben aylık üç yüz bin T L civarında bir para alıyorum. Artıda geziyorum sürekli ama nereye kadar elimize bir para olması lazım artık. Artık ekipmanları falan da güncellemem gerekiyor. Tekrardan e, arsalar almam gerekiyor. Onun haricinde biyogaz tesisini kurmam gerekiyor artık. Çünkü biliyorsunuz bizim bulamaç tankı var. Yani bulamaç var daha doğrusu. Bulamaçları tankı dolmak üzere beş yüz litreye yakın falan alıyor. Ekstra olarak e, ben birkaç tane sattım. Canlı yayına girmeden önce de falan ben bölümlerde satmıştım. E, onu söyleyeyim. Onun için o bulamaçları oraya çekip yakıp oradan ekstra bir gelir elde edebiliriz abi. Artık bir şeylerden deli deli paralar kazanmamız lazım. Bir şeyler yapmak istiyorsak. Traktörler değiştireceğiz, yeni traktörler alacağız, ekipmanlar alacağız, araç alacağız, kamyon alacağız, tır alacağız, bir şeyler alacağız. Ekstra işler, yani ekstra ekipmanlar alacağız artık. O yüzden sağlam para lazım abi bize. Onu da söyleyeyim. Ee, bu seriden sonra artık e, ne zaman biter bilmiyorum. Çünkü artık bu harita üzerinde e, çok yapabileceğimiz şeyler kalmıyor gibi hissediyorum daha çok. E, bakacağız. Bu bizim biliyorsunuz yeni gelen D L C var. D L C'de Kingland olarak geçiyor olması lazım haritanın ismi. Bu haritaya da başlayabilirim. Yani haftada üç bölüm geliyorsa bir işte yani ya bir bölümü Hof Bergmann gelir, iki bölümü diğer harita gelir. Ya da tam tersi işte iki tane Hof Bergmann gelip bir tane e, diğer ikinden gelir diye düşünüyorum. Bakacağız.
Duruma göre bir plan program yapıp ona göre bir yol çizeceğim dostlar, haberiniz olsun. Ee, şimdi bunu ben burada işçiye salacağım. Bu işçi bunu gübrelemesini atsın. Biz o sırada Mercedes kamyona gidip oradaki gübreyi alıp buraya dökelim. Daha sonrasında tarlaların ben dediğim gibi tekrardan şeyine geçeceğim. Hasadına geçeceğim. Daha sonrasında yapacağımız işlere tekrardan bir bakacağız. Neler yapabiliriz, ne edebiliriz. Taşımalık bir durum olursa taşıyabileceğimiz ürünler varsa onların nakliyesini yapıp satışını yaparız abi. En azından bir sonraki bölümde oradan gelen paralarla en azından elimizde biraz para olmuş olur. Ona göre biraz borç çekeriz abi. Tüm hepsiyle de borcu yatırmak istemiyorum. Borcu hepsini yatırırsak yine eksi doksan yüz bin liraya kadar çıkacağız. Bu sefer ödemede bayağı bir zorlanacağız. Ee, ben de bunu istemiyorum şahsen. O yüzden hani zorlanmadan artık bir şeyler yapmak istiyorum. Ee, ona göre bir yol program çizmemiz gerekiyor abi artık kendimize. Ona göre bir şekil yapacağız şimdi. Gidelim bu gübreyi ben alayım. Hatta git, geldik sayılır zaten. seksen kilometre hızla gidiyoruz. Çok bir şey yok. Gidip alalım. Onu da söyleyeyim. Hafta sonları artık fix. Yani nereden baksanız her canlı yayını ben genel olarak en erken beşte açarım. En geç de yedide canlı yayında olmuş olurum dostlar. Eğer canlı yayınlarla ilgili bildirim düşmüyorsa, canlı yayınlarla veyahut da kanala gelen herhangi bir bilgi sahibi değilseniz abone olduktan sonra sağ tarafta çıkacak çan işaretine tıklayarak benden biraz daha işte video attığımda, canlı yayına girdiğimde haberdar olmuş olursunuz. Ee, genel olarak hafta sonları hemen hemen saatim beş, en erken beş, en geç de yedide açmış oluyorum. Yine üç dört saatlik, yeri geliyor bazen iki saatlik, yeri geliyor bazen dört beş saatlik bir e, canlı yayın planlıyoruz dostlar, yapıyoruz. E, hepinizi de bekliyorum tekrardan. Ye, harita deniyoruz ve hatta e, tekrardan biz kendi oynadığımız bu Hof Bergmann serisini devam ettiriyoruz. Bir şekilde bir şeyler yapıp muhabbet sohbet ilerletip güzel bir canlı yayın yapmaya çalışıyoruz dostlar. Haberiniz olsun. E, videoyu da eğer beğeniyorsanız abi çok kısa bir süre içinde, çok kısa hemen böyle alt alıp videoyu durdurup videoyu beğenirseniz bana çok destek olmuş olursunuz. Ben daha çok insanların önüne çıkmış olurum ki eğer benim attığım videolardan beğeniyorsanız, yaptığım canlı yayınları beğeniyorsunuz, bu şekilde bana destek olup daha çok insanlara tanınmamda biraz faydalı olmuş olursunuz. Tabii ki de videoyu beğenmiyorsanız dislike de atabilirsiniz dostlar bu arada. Ben bunu kesinlikle size like atın diye söylemiyorum. Videoyu beğenmiyorsanız, içerik hoşunuza gitmiyorsa dislike de atabilirsiniz. Bunda tamamen özgürsünüz. Ama sadece beni desteklemek istiyorsanız bu şekilde de destekleyebilirsiniz. Çok kısa bir sürelik hemen altta tıklayıp like atarsanız bana çok destek olmuş olursunuz ki ayrıyetten beni motive etmiş olursunuz. Daha da lafı oralarda çekmeden yapacağımız işlere bakalım. Zamanı ilerleteceğim ama e, bizim hayvan durumu nasıl? Suyu bunun marulları vardı diye hatırlıyorum. Seralarda su var. Tamam, seralarda su var. Burası bizim herhangi bir işimiz yok burada şu anda. Zamanı bir ay. Şöyle sabah olsun. Tamam. Şimdi nerede bizim kamyon abi? Tamam, açılmış kapı. Şuradan çıkan gübreyi alalım. Gübreyi götürelim. Ee, burada biriktiği zaman şu yerde kalan atık et parçalarını almıyor abi. Onu alması için mecburiyetten böyle burada dolup buradaki gübreyi de almak lazım. yirmi iki ton. otuz ton limiti var buranın bu arada, haberiniz olsun. Şurada daha kalmış bir ton parça etim var. İçerisinde daha ne kadar var? on ton da et var abi. Buradan bayağı bir gübre çıkacak, elde edeceğiz. Daha hayvanlar keseceğiz. altmış aylık olan hayvanlar var. Şöyle beş tane burada var. Hemen hemen şunlar da bunlarla beraber götüreceğim. Yani toplasanız bir yirmi tane hayvan keseceğiz. E, kesimhaneye yollayacağız. yirmi tane hayvan filan. Oradan da güzel bir para geçecek elimize. Buradaki gelen gübreyi biliyorsunuz satıyorum dostlar. Bizim şeye götürmüyorum. Çiftliğin içerisindeki gübre deposuna götürmüyorum. Buradakini satıyorum abi.
Buradakini oradan ufak da olsa bir ek gelir gibisinden getirmiş oluyoruz. Onu da söyleyeyim. Zaten benim hayvanlar tarafından çıkan gübreler bayağı çıkıyor. Benim orada bayağı bir gübrem oldu şu anda. Gübreleri de bir yerde kullanamıyorum. O yüzden gittik serpici aldık abi, kafamız rahat. Ben bunu çiftliğin oraya götüreyim. Tekrardan geliyorum hemen. Şimdi bunu da buraya satalım. Bakalım elimize ne kadar para geçecek, onu da bir görelim. Çok bir şey vermiyor ama otuz bin verse veyahut da yirmi bin bile verse benim şu anda kiraladığım işçinin parasını çıkartıyor abi. O yüzden buradan gelen gübre parası bile benim şu an kâra geçirebiliyor abi, öyle söyleyeyim. İş, işçiye vereceğim parayı ben buradan gübre satarak çıkarmış oluyorum. Şimdi bir de gelmişken bir yukarı çıkacağım. Bizim manda mozzarellaları için şeye vermiştim. Mandıraya vermiştim. Süt de var. Ee, sekiz bin litre süt var ama ben sütü eşek gibi çalıştırmayı unutmuşum. Tereyağısını çıkartayım. Hatta oraya gitmeden şuradan ışınlanarak bir bakalım. Eğer varsa gidip alırız. Yoksa zaten hiç gitmeye gerek yok. Manda mozzarellası ne kadar var bir bakalım. Buradaki paleti de en son alacaktık. Kaldı bayağıdır orada. E, onu da alıp bizim depoda, çiftliğin içerisindeki palet deposunda stoklamak lazım. Yoksa e, burada F P S droplarına biraz yol açabiliyor. Yine üç tane üç paletimiz var. Gidip alalım abi onu da oradan. Markete koyarız. Marketten satılır, ekstra en azından gelir elde ederiz abi. O gelirle de biraz borcu eksiye çekeriz böylelikle. Bakalım yani bu bölümde artık tarlayı alsak mı veyahut da almasak mı? Çünkü tarlayı alırsak oraya da ekipman almamız gerekiyor. Üzüm işte bahçe tipi traktörler almamız gerekiyor. İşte ne bileyim üzüm için toplayan alet almamız gerekiyor. Yine bir yatırım yapmamız gerekiyor. Zaten yapacağız yatırımdan korkmuyorum ama biraz elimde biraz daha para olsun istiyorum. Öyle ham bir para olsun istiyorum. En azından hepsini yapmayız. Arsasına para veririz. Alacağımız ekipmanlara, ürünlere veyahut da ne alacaksak artık traktör, römork veyahut da ne bileyim pulluk mu alacaksak oraya veyahut da ne gerekiyorsa onları alırız. Onları en azından elimizdeki nakit parayla almaya çalışırız abi. O yüzden elimize biraz para geçsin. Ee, satacağımız ürünleri satalım. Elimize bir para olsun. Daha sonrası hani arsayı en azından krediyle alırız abi. Ona da bir bakmış oluruz. Şimdi şuraya geldik zaten. Şu boş pa- Hop bir dakika, yanlış oldu. Ben çok çevirdim. Şu paleti de gelmişken atacağım abi buraya. Bunu da dediğim gibi götüreceğim. Kapağı açalım. Bunu da gelmişken atalım abi içine. Bunu ben götüreyim. Şeyin orada abi. Bunu ben palet deposuna saklayayım abi. F P S'e de çok bir şey olmasın. Yani F P S'lik bir sıkıntım yok ama böyle ufak tefek parçalar böyle bayağı bazen insanın canını sıkabiliyor. Onu söyleyeyim. Şunları ben iki dakika elle yükleyeceğim artık. E, forkliftlik bir durum kalmadı. En azından şu anlık işlerimizi halletmeye çalışıyoruz artık. Diğer işleri daha sonrasında bakacağız abi. Bir çözüm yolu buluruz yine. Yani bu şekilde istiyorsanız bu şekilde yükleriz. İstemiyorsanız abi ben yine forklift'le yüklerim. Ben böyle şeyleri seven adamım yani. Forklift'le yükleme işlerini seven adamım. O yüzden hani takılmam öyle. Forklift'le yükle dersiniz. Forklift'le yüklerim. Benim için bir problem değil bu. Baştan söyleyeyim dostlar. Bunu bağla. Bunu da bağla. Buradan da bağla. Tamam.
Bunları götürelim. üç bin ton manda mozzarella'sı var. Yine hiç yoktan güzel bir para geçecektir elimize diye düşünüyorum. Şuradan çıkalım. Gübre dağıtımını yapalım abi. Çiftliğin o tarafa geçeyim abi. Ben geleyim. Buraları zaten yol. Hiç gerek yok göstermeye buraları. Hemen geliyorum. Geldik abi çiftliğin şuraya. Hemen gelelim. Bunu buradan üç tane manda mozzarella'sını da atalım. Akmasa da damlıyor abi. üç palet de olsa, kaç palet olursa olsun güzel bir para bırakmaya çalışıyor en azından. İşimi görüyor. bin litre çünkü şey fiyatına satıldığı zaman e, güzel bir para bırakıyor, onu söyleyeyim dostlar. Market üzerinde satıldığı zaman. Atalım şunu da. Şunu da atalım. Şimdi şunun içinde kalan paleti aşağıdaki palet istasyonunu oraya bırakacağım. İçine bin tane palet atabiliyoruz oranın. Çünkü bu palet benim şu anda işime yaramıyor. Ee, bu normal palet miydi bilmiyorum. Paletleri sil dediğim zaman benim çiftlikte genel olarak tüm paletleri sileceği için paleti sil yapamıyorum maalesef. Onu baştan söyleyeyim. Bu paleti alacağız. Abi buraya salladığımız zaman tamam, gitti. Çözüldü yani. Tüm sorunumuz, sıkıntımız şu anda çözüldü. Bunu şöyle bir yere bir bırakalım abi bu kamyonu. Yardımcı işçi de bitirdi bu arada ee, gübreleme işini. Şu köşeye bırakalım abi şunu. Kapının orada bir dursun. Nerede abi bizim traktör? Yani bu tarlaya da fazla geliyor yani buradaki katı gübre. Bayağı fazla geliyor. Onu da öğrenmiş olduk. Diğer taraf zaten gübreli. En azından şunun gübresini de fullleyelim abi. Diğer tarafta kalmasın. Bunun içine gübresini atalım. Fullleyelim. Gübreleme işini de böylelikle halletmiş olduk abi. Şimdi zaman ilerleteceğiz. Buğdayın hasadını yapacağım ben. Orayı hemen halledip geleceğim dostlar. Hasadını yaparız. O sırada bakalım ne olacak ne edecek görmüş oluruz. Şöyle şunu çalıştırıp bunu tekrardan bir dolduralım. Doldur. Burada çünkü biraz yer açılması lazım artık. Bayağı burası bir daral, daraldı yani. Eskisi gibi atamıyoruz. Dışarı doğru taşmaya başladı. Dışarı taşmasın abi. Biz buraya atalım. Römorkün içinde dursun en azından. En azından burayı da biraz yer açmış oluruz. Payda bırakmış oluruz abi. Şimdi burada bizim biliyorsunuz turf mörf muhabbetleri var. Oralara da geçeceğiz daha. O işler var. Elde ettiğimiz samanları e, fermente edip turf mörf bir şeyler elde ediyoruz. Palette olanı da satabiliyoruz. Güzel paralar veriyor. Sadece bir deneme işimiz var onu. Oraya da bir de yatırım yapmamız gerekiyor. Orası da bayağı bir elli beş milyona yakın bir para istiyordu o arazi. Yalan olmasın, belki de daha uygundur. Bakayım hatta şöyle hemen bir bakalım videoda beraber ne kadar istiyormuş bir görmüş oluruz. Evet sanırsam aynen burasıydı. Bakayım. Evet burası. Kaç para istiyormuş abi burası? elli üç milyon T L istiyor abi. Güzel para istiyor. Burayı da hani yapacaksak o işi elli üç milyona yakın bir para lazım abi. Bayağı güzel bir para. Yani nereden baksanız bir milyona yakın bir para. bir milyon dolara yakın bir para elde ediyor bu.
Çünkü burasını elli dokuza almıştık. bir buçuk milyonda. Orası elli üç, orası da bir üç yüz filandır büyük ihtimalle. Yine bayağı bir borç lazım ya da artık para mı biriktireceğiz, nasıl yapacağız bilmiyorum. Oraya da almak lazım. Duruma göre bakacağız. E, hangisine daha çok para varsa ona göre bir yol çizeceğiz abi. Fermante edip burada satabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Kompost elde ediyoruz onda. Daha doğrusu kompost diye çıkıyor. Ee, burada samanla onu yapabiliyorsak aslında buradan direkt kompostu satabilir miyiz? Ona bir bakacağım şimdi. Eğer öyle bir şey varsa şöyle bir bakalım. Kompost. Paletlemeyiz abi bunu. Fiyatlar. Kaç para abi? on sekiz bine gidiyor. Paleti daha uyguna gidiyor ama bu çok çıkan bir şey. on sekiz bin T L'de bence güzel bir şey, para yani. Çok çıkan bir ürüne göre onu söyleyeyim. Şurada istop et tekrardan. Getir abi şunu geri geri. Şuraya bırakalım. Onu da yani bilmiyorum. Ee, denemek deneyelim dersiniz bir bölüm, bir sonraki bölümde falan onu da denemiş oluruz abi. Onu da söyleyeyim baştan. Hani onu da denemiş olabiliriz. Şu arka tarafta onun için yer var çünkü müsait bir yerimiz var. Ee, çiftlik içinde onu da yapmışlar. Şurada samanı açıp fermant edip o şekilde çekilebiliyoruz. Hatta bir bölümde de sadece bızağlar olayıyla ilgileneceğim bir bölüm yapacağım. Hatta şu anda onu yap hatta şu anda onu yapalım abi. Tarla işini falan boş verdik. Biliyorsunuz burada bir hayat şeyde bu haritada bızağı olayları var abi. Bızağı olaylarını şöyle göstereyim. Buraya alabiliyoruz yedi bin şeye. Ya da kendi içerisine çıkan bızağları da buraya alabiliyoruz. Şöyle alalım. Bunların ayrı sütle o besleme olayları var. Şöyle bir alalım, atalım abi. Şöyle hepsini atalım. beş tane bızağı sülası var zaten. Holstein alıyoruz zaten. Biz kendimize süt olarak bunu kullanacağımız için süt ineği olarak alabiliriz bunu dostlar. Ee, şimdi hepsini alacağız. Bunları besleme olayı var. Besleme olaylarında bunu sanırsam T K T'ye yapıyorsak bile e, sanırsam el arabasıyla bunu halletmemiz gerekiyor. Bakalım şuradan bir neyle oluyormuş, nasıl oluyormuş. Bu zaten vardı bizde. Bu zaten elimizde olan bir şey. El arabaları, bisikletler, aksesuarlar bu değil. Burada değil, burada değil, bu değil. Şimdi ona bakacağız. Yem olayına bakacağız. Nasıl olduğuna bir bakacağız. Bu zamanı bu kadar ilerlettik yine mi gübre çıkmış? Çok çıkıyor abi. Katı gübre bayağı çıkıyor. Şimdi bunun olayı var. Buraya normal inekten süt sağıyoruz abi. Tamam mı? Normal inekten gideceğiz. Şimdi süt alacağız. Deposu ne taraftaydı bunun? İlerideydi sanırsam. Bunu götüreceğiz. Süt alacağız abi bunun içine. Biraz da mineralli yem olarak atacağız. Yani aldığımız kristal yem gibi bir şey var sanırsam sol tarafta abi. Onu atacağız. İkisini karıştırıp bize bızağlar için süt verecek abi. Vereceği sütten e, bakalım nasıl bir etkileşim oluyor. Ya da sadece sütle mi besliyoruz? Büyük ihtimalle bunu sadece sütle besliyoruz bu hayvanları. Şöyle bir bakalım şuraya gelip. Holstein. Yine T K T yiyor. Üretkenlik falan veriyor. Çim diyor. Buzağı sütü. Yalnızca buzağı yiyorlar için. yüzde yirmi falan diyor büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Deneyeceğiz. Ben de bilmiyorum. Bunun içine sanırsam süt alıyor mu? Bir dakika. Biz yanlış yaptık galiba. Yo, alıyor. Süt al. Tamam, süt aldık. Sütü bir oraya götürelim.
Bir de oradaki şey var sanırsam. Bu çalışıyor mu şimdi mesela? Boşaltma yönü ön filan diyor. Bunu oraya dökeceğiz. Oradan bir tane de bize palet verecek büyük ihtimalle. Verdiği palet şu sağ tarafa koydum daha önce. Ta çok ilk üç dört bölümde falan almıştım sanırsam ben onları. Onları alıp paket olarak bir tanesini atıp e, karıştırıcının içine attığımız zaman büyük ihtimalle mineralli süt gibi bir şey verecek bize. Bu mineralli sütü de biz buzağlara verdiğimiz zaman tam karışık tayin işlevi görecek diye biliyorum. Yalan olmasın. Şimdi ben de deneyeceğim. Ben de tam o kadar bakmadım. Ya da incelemedim daha doğrusu. Kendim keşfedip kendim öğreneyim diye. Şimdi bu sütü buraya dökebiliyor muyuz mesela? Yok. Mesela şimdi şuradan bir tane ver bakayım şundan süt tozunu. Verdin mi? Neredesin? Ver. Şuraya ver bakalım. Attık. Süt tozu mesela. Nasıl çalışıyor bu? Su lazım buraya. Ha, su lazım. Su art. Süt tozu artı suyla bunu besleyebiliyoruz sanırsam. Eyvah eyvah. Bunu yanlış aldık bu sütü. Dur bakayım. Bir dakika. Bunun suyunu nereden alabiliriz? Tankerden alırız abi. Şu ileride tanker var. Şunu ben şimdi bu sütü verebiliyor muyum? Ona bir bakalım. Yoksa su, suyu getiririz. Tankını e, hallederiz abi oraya. Şöyle bakayım. Deneyelim bakayım buna verecek mi? Süt burada kabul edilemez diyor. Vermiyor. O zaman abi gidelim. Şu bizim transit nerede abi? Bir de biz e, canlı yayında şöyle bir transit aldık. Süt tankı için transit aldık abi. Ondan gidelim. Sütleri bununla çekiyoruz. Tankeri sattık. Bizim büyük tankeri sattık. Bu transit aldık abi. Tankerle sürekli uğraşamıyoruz. Traktörler müsait olmuyor. Traktörler müsait olmadığı için yapamıyoruz, edemiyoruz. Şimdi buna bunu boşaltamıyor muyuz acaba? Dur bakayım. Bir dakika. Ha, tamam, sütü algılıyor. Allah'tan sütü algılıyor. Yoksa var ya bir ton işçilik yapacaktık şimdi. Yine uğraşacaktık. Şuna sütünü koyalım abi. Transitle biz canlı yayında aldık abi. Dediğim gibi sütü çekebilmek için kamyoneti yaptık bunu. Sade bununla süt götürüp getirebiliyoruz. Diğer römorkü sattık. Onun yerine bunu aldık abi. Haberiniz olsun şimdiden. Şimdi beş yüz litre süt aldık. Şöyle çekelim şunu şuraya koyalım. Şurada dursun bir. Şimdi bununla ufak bir işimiz yok. Şuradan süt ala su alacağız. Bizim tanker var biliyorsunuz şu ileride. Tankerden ben hemen suyu kapayım. Gerçi burada bir yerde su var mı acaba çeşme gibi? Bir dakika ya. Şu arabayı bir bırak. Sanırsam burada bir yerde su vardı diye hatırlıyorum. Evet, su var şurada. Hatırlıyorum ya, vardı çünkü. Oradan suyu alacağız abi. Şimdi ben hemen götüreyim şuraya. Şimdi buradan su, suyu dolduracağız. Oraya suyu dökeceğiz büyük ihtimalle. Bakayım. Ne oldu? Abi bununla değil. Bu sadece büyük ihtimalle süt alıyor. Bizim diğer el arabası var ya. Su falan taşıdığımız. O el arabası alıyor her şeyi. Şunu açalım, tamam mı? Buraya suyu dökeceğiz büyük ihtimalle. Şu araba şurada kalacak, tamam mı? Bu burada kalsın. Ben şu diğer arabayı hemen kapıp geleyim abi. Getirdim abi, şimdi bunu suyunu dolduralım buradan. Suyunu oraya verelim. Süt tozuyla beraber suyu karıştırsın. Büyük ihtimalle bize hayvanlar için gerekli e, yemi verecek bize. Oradan da güzel bir yem. Yani güzel bir verim alır mı bilmiyorum nasıl oluyor bunun olayı. Şimdi ben de deneyeceğim <laughs> açıkçası, bilmiyorum. Şimdi burada söylemeye çalışıyorum bir şeyler ama e, ben de bilmiyorum. Yani birkaç kere videolardan falan gördük ama ne kadar, nasıl bir olay dönüyor, nasıl bir şey dönüyor bilmiyorum. Şimdi bunu çalıştır. Bu çalışıyor böyle direkt. Tamam. Su, Ne kadarı ne kadar alıyor acaba mesela? Süt tozuyla buzağı sütü. Bak on sekiz litre çıktı. Şimdi beş yüz litre sütümüz, şeyimiz var. Suyumuz var. Buradan ben yine biraz daha şey çıkartacağım. Bir iki tane çıkartıp atsam ne olur bunun içine? Dur bakalım, getir. Böyle buzağı sütü olsun abi. Hop. Buzağı sütü olsun abi elimde sonuç olarak. Attık bir tane. Bir tane daha atalım. İki tane atmış olduk abi böyle. Ne kadar süt çıkacak onu görmüş oluruz. Almıyor. Bunda büyük ihtimalle iki yüz litre şeyi falan var. Yeri var. Tamam. Buzağı sütü şöyle dolduralım abi. Ne kadar çıkarsa bir çıksın. Hatta biraz bekleyelim. Buzağı sütü bayağı bir çıksın. Şöyle şunu on, on, ona çekelim hızlandırmayı. Daha hızlı çıkar abi. Şöyle şunun içine alamıyor değil mi bunu? Almayacak büyük ihtimalle. Şunu şöyle ben bir getireyim. Şuraya koyayım abi. yetmiş üç litre, yetmiş sekiz litre. Daha ne kadar? seksen litre falan. Bu zaten beş yüz litre alıyor. beş yüz litreye kadar hepsine yeter mi? Ne kadar alıyor bir tane mesela bızağı sütünü? Ne kadar algılıyor ya da ne kadar alıyor? Ona bir bakalım. Duruma göre bir yol çizelim yine. Ona göre tekrar su çekip su, süt, e, süt tozunu koyup ona göre bir şey yaparız. Burada gözüküyor mu? Bu olay. Peynir üretimi bu değil. Ot kurutma bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Buzağı süt üretimi bak gözüküyormuş burada. Süt tozu iki yüz alıyor. Suyu bin litreye kadar alıyor. Buzağı sütü iki yüz altmış altı olmuş. Şunu atsam alır mı şimdi mesela? Dur bakayım. Tamam, bu burada durdukça alıyor galiba zaten ya. Şöyle doldur abi üç yüz on dokuz. Sütünü doldur. beş yüz yapar. beş yüz yaptıkça atalım işte bunu. Doldursun şunu. Zaten arkada hem üretiyor hem de şu an aktığı için. Tamam, beş yüz litre. Kapat kapağı. Ne oluyor? Abi araba değişik bu arada. Biraz sıkıntılı bir araba galiba. Şöyle gel şimdi. Götürelim bakalım şunu. Çok ani dönüyor bir anda. Neden bilmiyorum. Çok ani zık diye dönüveriyor bir anda. Götürelim bakalım şunu. Bu çalışıyor mesela. Ha, çalışıyor. Karıştırıcı gibi bir şey büyük ihtimalle. Tamam. Önden döküyor. Şöyle gel bakalım. Buzağı sütünü. Yere döküyor. O da güzel. <laughs> O da kovaya dökmüyor. Ben kova gibi hani dedim döker herhalde ama dökmedi. Şimdi hangisine veriyoruz ki bize? Bire mi veriyoruz? Aynen. Tam tesir gücü veriyor abi. Her biri yüz litre alıyor. Her biri yüz litre alıyor. Burada beş tane var. beş yüz litre. Tek seferde yaptığımız yetiyor abi. T K T'den de fazla veriyor. yüzde yüz yirmi veriyor. Haberiniz olsun. Buzağı sütü. Normal T K T ile de besleyebilirsiniz ama direkt buzağı sütü vererek, e, daha verimli halde çalıştırabiliyorsunuz sanırsam. Buradaki inekler belli bir yaşa geldikten sonra otomatik mi gidiyor ya da biz mi çekiyoruz bilmiyorum. Ona da bakacağız. Artık büyüdükten sonra nasıl olacak, ne edecek göreceğiz. Ee, şurada da iki tane falan kaldı zaten. Şunu da boşalt.
iki yüze iki yüz olsun şu da. Bunların altına saman filan da atıyoruz galiba bir de ekstra olarak. Bir bakacağım. Saman maman istiyor mu? Evet, saman filan da istiyor sanırsam. Bir de bir gidelim saman getirelim şuradan üç beş bir şey bir şey buna. Bunlara. Bir deneyelim bakalım. Samanla nasıl alıyor, nasıl ediyor bir görelim. Altına mı seriyor, neye seriyor bakalım. Bir de bu elektrikle çalışıyor. Belli bir elektrik seviyesine düştüğü zaman bunu abi takmamız gerekiyor. E, sanırsam hızlı da gidiyor elektriği. Şu anda yüzde seksen yediye düşmüş. yüzde yüzdü diye biliyorum ben. Yanlış daha görmüş olabilirim. Haberiniz olsun. E, yüzde seksen yedide şu anda. Götürelim. Bunu da şarja takmak lazım mutlaka. Unutursak sıkıntı abi. Öyle getir. Evet, yüzde seksen altıya düşmüş bile. Şimdi bunu nasıl takıyoruz mesela bunu? Makine çalıştıkça sanırsam şey oluyor. Bunu nasıl şarja takıyoruz mesela? Buradan takabiliyoruz mu? Herhangi bir etkileşim var mı? Buradan kornaya bas. El freni çekindir falan diyor. Çalıştır bir bakayım. Şöyle gel. Şöyle koy. Hani şunu takamıyoruz mu acaba? Ya da şurada sıfıra sıfıra yanaştığın zaman otomatik mi algılıyor da şarj ediyor mesela? Bir dursun bakalım burada ne olacak göreceğiz. Şimdi ben saman kapıp geleyim hemen. Bir bakalım abi saman kapıp geldiğimiz zaman ne olacak ne edecek bir bakalım. Hemen samanı alıp geleyim şuradan. Bir tane büyük kaptım abi. Hiç ufaklarla uğraşmayacağım. Hepsine paylaşıp paylaştırıp duracağım. Mesela ne kadar alıyor samanı? beş yüz litre alıyormuş. Tamam, beş yüz litre hepsine yeter. Hepsine saman vereceğiz abi. E sen niye algılamıyorsun mesela şu an? Ha, tamam şimdi algıladı. Şimdi şuna gel. Tamam, sen de algıladın. Sen. Tamam, sana da verdik. Sen. Tamam, sana da verdik. Şimdi samanını mamanın her şeyini verdik. beş yüz litre doğal gübre kendisi de çıkartıyor. Saman küspesi diyor. Bu saman küspesi ne oluyor tam bilmiyorum. Sağlıkları yüzde sıfır gözüküyor. Tabii gerçi daha yeni verdik. Yemini falan vereceğimiz için, verdiğimiz için daha doğrusu. Ee, ekstra olarak şu anda sağlıkları biraz geçer birazdan. Yükselmeye başlar daha doğrusu. Ee, madem bunda gelmişken şuradan gidelim de abi şunun da ne kadar süt varsa çıkartalım bakalım. Kamyonette üzerinde dolu dursun sütü. Şuradan bakalım şuna ne kadar süt varmış. Çünkü bayağıdır zaman ilerletiyoruz. Bayağı da süt vardır diye beş litre süt var. sekiz de orada vardı. beş de burada var. Hadi neyse altı çıksın. E, yaklaşık on dört ton su çıkacak. Süt çıkacak. Güzel de tereyağı çıkar diye düşünüyorum. Bir altı, yedi, sekiz palet falan çıkar diye düşünüyorum. sekiz paletten de güzel para kazanırız. Öyle söyleyeyim. sekiz palette fena bir palet sayısı değil. Bakalım ne kadar olmuş. beş küsürdü burası. beş bin yedi yüz falan olacak sanırsam. beş dokuz yüz pardon. Manda sütü de var bayağı. Bu yol da yine bozuk. Diğer taraftaki gibi. Tonajla geçtiğin zaman, ağır araçla geçtiğin zaman abi burası da çöküyor. Onu söyleyeyim. Şuraya bir yere park edeceğim. Şimdi götürmeyeceğim abi bunu. Çünkü şu anlık sütlük bir durumum yok. Daha sonra ben videodan sonra götürürüm abi bunu. Çok da bir problem yok. Şurada kalsın. Buzağları da hallettik. Zaten hasadı ben yaparım abi video arkasında. Bu çok önemli değil artık. Herkes hasat ediyor, görüyor. Kendileri de biliyor nasıl olduğunu. Onu çekmenin bir anlamı yok. Biz farklı olayları denemeye devam edeceğiz. Traktörleri falan hallettik. Gübrelemesini falan attık. Zamanı hallettik. Her şeyi yaptık. Şu an besinleri her şeyine kadar her şeyini hallettik. Buranın suyunu muyunu her şeyini verdik. Yemi zaten var. Şu yemi de bir kere şöyle kaldıralım.
Full mü burası? Full büyük ihtimalle. Keçiler de on sekiz olmuş. Keçiler de büyüyor. Yani keçiler de büyüyor dedim. Ürüyor ekstra olarak alttan geliyor. yirmi sekiz aylık var. iki aylık yeniden doğmuş. Şunlar da büyük ihtimalle süt vermeye başlamıştır artık. Keçilerle ilerle-, ilerleyeceğim şu anda. Yapakla herhangi bir olayım yok. Yapaklık bir şey var mı haritada onu bile bilmiyorum. Bakmam lazım. Ona göre koyuna geçip, e, yapak çıkartacağım. Yoksa onun haricinde keçi sütü için keçileri kullanacağım abi. Yapaklık bir işim yok benim şu anda. Hayvanları hallettik. Burada da ufaklar var. Besini yapıyorum. Burada yine doksan iki tane hayvan olmuş. doksan iki tane hayvan olmuş. doksan iki tane ne hayvan olmuş burada? Yani alttan mı gelmiş yine üremiş? Şurası yirmi bir tane olmuş. Burada güzel bir kesilecek hayvan sayısı var. Onu baştan söyleyeyim. Orada bir güzel para gelecek oradan da abi hayvanları kestikten sonra. Bir yukarı doğru çıkalım. Yapacağımız ekstra bir şey yoksa bu videoda burada bitirmiş oluruz. Bir sonraki videoda artık yapacağımız işleri yapmış oluruz tekrardan. Dediğim gibi birkaç tane planım var, programım var. Onlara göre bir yol çizeceğiz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ya borca girip diğer tarafı alacağız, üzüm tarafını alacağız. Ya da burada daha şey farklı işlerle uğraşacağız abi. Ee, buralara doğru biraz daha yatırım yapacağız. Duruma göre bakacağız. Onu baştan söyleyeyim. Bu bölümlük de buraya kadar dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.